Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün Erzurum oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Açıklamadaki Instagram ve Twitter adresimi mutlaka takip etmeyi unutmayınız arkadaşlar. Oradan duyurular yapıyorum. Zaten YouTube'a girince zaten abonelikler kısmında ilk gösterim olarak tarihi ve günü olarak da oradan da paylaşımı yapıyorum arkadaşlar. Şimdi en son Erzurum oyunu bölümlerini seyretmediyseniz mutlaka seyretmeyi de unutmayın diyorum. Şimdi bu bölümde ne yapacağız diye soracak olursanız arkadaşlar bir bakalım. Biz şu an buradayız. Biz şu an tam şurada bir yer var. Buradan çıkıp buraya doğru gideceğiz. Sabah da erken olmuştu. Güzel bir şey. Ben oraya doğru arkadaşlar ilerleyeyim. Ve sonra tekrardan bağlanırım. Evet arkadaşlar, müzik girdi zaten de evi de gördünüz. Buraya uğruyoruz artık yavaş yavaş, belki de sondan önceki son bir bölüm daha çekmiş olabilirim, çekebilirim yani. Bilmiyorum, artık yavaş yavaş da sonuna doğru yaklaşıyoruz diye tahmin ediyorum. Bu eve de geldik. Etrafta bir şey var mı bir bakalım. Bakalım şurada bir yer var. Şimdi kapat. Kömür. İhtiyacımız var. Topla. Sonra ağırlaştık ama yapacak bir şey yok. Kömüre ciddi anlamda ihtiyaç var. O kibrit. Bunları hepsini toplamamız lazım. Çünkü kibritin çoğunu böldüğümüz için ihtiyaç duyacağız. Bu kapı da diğer tarafa, ha, bu tarafa atılıyor. Yani burada pek bir şey yok mu şimdi? Bu kadar mıymış bu ev? Evet arkadaşlar. Yaklaşık yarım saat sonra bu yere girebildim. Bayağı arkadaşlar yürü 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 bitmedi ya. Bir kere de yolda da öldüm. Müzik de girmeye başladı. Buraya 2-3 bölüm önce çıkamamıştık. Şimdi bir aksilik olmadan şöyle bir ilerleyelim de. Bakın burada ne bulacağız? Ya da hikayemiz bitecek mi? Yani birkaç bölüm sonra veya bu bölüm. Çünkü gezmediğimiz çok az nadir yerler kaldı. Ana görevi ben bir türlü yaptıramadım. Bir tık en son oraya gidip bakacağız.
Bir bakalım. Depo sandığı boş. Burada vakit geçirmem. Eve gidelim. Ama ekledim mi? Güzel. Bir tane şey yapacağım. Su pişireceğim bir 15 dakikalık. Çünkü suya da ihtiyacımız olacak. Hatta sonra bir suyu bir iç. Şunu bir ye. Tamamdır. Oo, bu da yemek varmış. İyi ki baktık. Dürbün. Bu 70. Bu kaç acaba? Bakalım bu 70. Tamamdır. 70'i buraya bırak. Başka odun alalım. Suyu al. Başka kibrit. O bu da şey var. Büyük ihtimalle. Evet, bunu da al. Burada birazcık zaman öldüreceğiz. Şey koyamıyoruz mu ya? Ha, çiğ et. Aynen. 30 dakika. Çiğ. Bunu 30 dakika daha harca. Ama çok kararmadan da yola çıkmam da lazım. Şunu bir yiyelim. Suyumuzu bir içelim. Enerjimiz bitik olabilir ama yapacak bir şey yok. Yine gideceğim bir yer arkadaşlar. Şurası da yolda yakın. Orada pek sıkıntı yaratacağını düşünmüyorum. Orada safe house. Bundan ne işi geliyor? Uydu falan çıkamayacağım ama.
Sesi duydunuz. Ne yapacağım hiç bilmiyorum. Şu an bir nerede olduğumu bir bilsem. Ha, şurada. Şuradan bir giriş yapacağım ama. Tamamdır. Aç kapıyı gir. Süper. Şuraya giriş yaptık. Burada ne varsa bir alıp kullanacağız artık. Yeni yerimiz burası oldu. Baksanıza fotoğraflar inanılmaz güzel. Bakalım sırt çantası var. Sırt çantasından bileme taşı çıktı. Güzel. Kumaşı şu an gerek yok. Çanakkale. Abi sırt çantası varmış. Al. Huda. Güzel. Sonra çok ihtiyacımız olacak. Yoğurt al. Bilmem ne falan çıksaydı güzel olmaz mıydı? Yukarıda var. Yani konuşmayıp dinlemek istiyorum. Muhteşem ya. Bu neymiş? Bıçak. Bıçağımız durumu iyi. Ama bir arayalım. Arka başı taşırız. Sakın düşme. Geldi bu. Yine manyak.
Şimdi aşağı düşmedi. Yani buradan çıkamayacağız şimdi, ne olacak? Birazcık şurada zamanımızı harcayacağız. Odunu koy. Odun 44 dakika verdi. Şunu pişirelim. 20 dakikaya. Bir saat sonra bir uyu. Hem biraz da dinlensin. Bir de ateş yak. Geyik eti pişirmeye başla. 20 dakika. Bir saat daha uyu. Bu da pişti güzel. Ateşi yak. Yine pişirmeye başla. Bu sefer uyumayayım. Şunu bir ye. Şunu bir iç. Mermi yine yapamıyoruz. Bu kötü oldu. Burada fişekler var. Kemik kutusunu al. Kömür varmış. Alalım. Bir 13 dakika. Bir de bir 15 dakika zaman geçelim. Bir tane bir şey pişirebiliyoruz mu? Bunu pişir. Kaç dakika verdi? Yarım saat. 30 dakika geçir. Sonra bir yakıt ekle. Pişirelim gene varsa. Geyik eti artık kalmadı. Bakın şu alanımız kaç? 3 tane kalmış. Biz bir iki tane daha su yapalım. Pişir. 15 dakika. Geç. Bunu al. Pişir. Karı elet. 15 dakika geçit. İç. Ben bir yatakta bir 3 saat uyu diyeyim. Tam bir dinlenmiş olayım. Biraz susadık. Bunu iç. Bunu ye.
Eti suya taşıyalım. Sonra birazcık fazlalıklar var. Evet arkadaşlar, artık diğer bölgeye doğru gidiyoruz. Bugünkü çektiğim bölümde arkadaşlar inanılmaz zaman harcadık. Yani bütün final olamadı ve belki final daha çok uzun zaman var, bilmiyorum. Evi gördük. Ve şimdi biraz koşturacağız. Son bir kez koştur. Bu evde yeni ev sanki. Vay be, bu ev sanki biraz da otantik. Bunu alamamış, saçma olmuş. Burada tek bıçağı alabiliyoruz. Bu başka bir şey alabildiğim bir şey var mı? Dur, oyun üstünde bir kaydet de. Bak, mermi. Mermi almamız güzel. Kapıyı aç. Bütün odalara bakacağız galiba. Şömine. Gerek yok. Depo. Depo zaten bir şey olmaz. Tarhanaya gerek yok. Bunu açabiliriz mi? Hayır. Bunu kola al. Kibrit al. Yoğurt al. Şeker. Topladık, tamamdır. Tombalı. İyiymiş. Da gene yemek şeyleri çıktı. Bak, kömür. Bu zaman öldürmüş bilmiyorum ama bir şey toplayayım. Bunun da yukarısı varmış. Baya büyük yer. Diyor ki loot'u yap diyor. Ya kumaştan daha çok bana şey verin ya, mermi. İyi çorap falan değil de ne yapacağım çorabı şimdi? Güzel fotoğraf. Bu kadar da şeyin olması ilginç. Kazak falan çıktı.
Tam bayağı burayı araştırdık. Tabanca. Şunu açamıyoruz mu ya? Buraya geldik. Buraya bir bakalım. Fener çıktı. Böyle. Babet çorap. Yün içlik. Bayağı burada yani bir nevi şeyi kapattık yani üşümeyi. Ha, mermi. Oha, burada mermi çıktı ya. Hiç beklediğim bir yerden mermi çıkmadı. Buraya bakmıştık. İnelim aşağı. Bakmadığımız odalar var. İyi, orada mermi çıkmış falan beni mutlu etti. Bu açılıyor mu? Hayır. Yatak var. Elektronik kurda. Turuncu böyle. 5 derece giysi veriyor. Bu giysi 7 derece veriyor. Bunu giy. 4 derece veriyormuş. Bu 5 derece veriyor. Bunu giy. Bu 3. Bu kaç veriyor? 4. Bunu giy. Ama bunu giymeden önce tamamdır. Böyle güzel yaptık. Zaten hava bozdu. Evet arkadaşlar. Ev çıktı. Ev şurada bir yerde. Orada kurt mu var? Var mı? Öyle geldi. Ben gene şöyle bir koşturayım. Biraz fazla yorulmayayım en iyisi. Susuzluğumuz var. Şunu bir iç. Şimdi koş.
Şunu iç. Şunu al. Şunu al. Domuz sen bir git ya. İşaret fişekleri ne işe yarıyor hiç bilmiyorum. Kömür var. Üşümeye henüz gerek yok. Birazcık acıkmışık. Şunu bir ye. Şimdi şu sonlarda doğru bir yer var. Dur şöyle denersek. Ah iyi ki burayı açtık ya. Bak plastik oda. Belki bir şey yarar şu. Hurda metal lazım. Hurda. Kumaş ihtiyacımız oluyor. Dikiş seti. Kapat kapıyı. Orada ayra var. Bir yerden bir giriş bulmamız lazım. Ama nasıl? Sudan bir deneyim. Ki cami gibi bir yer var. Şu an hiç ne yapacağım bilmiyorum. Şuraya girersem bölümü kaydedip bitebiliriz. Bu ayı bize bakmasın da. Bir arkadaşlar Ben bir şey bir uzaklaşayım buradan. Evet, karşıda ufak bir şey var. Bir bakalım. Orayı da işaretlemedi. Ha, şimdi işaretledi. Artık son bir iki yer kaldı. O iki yere gidip bölümü belki de bitireceğiz. Ben bitmek iki yere daha uğrarım. Bir yere daha uğrayıp orada bölümü bitiririz. Bu bölüm çok uzun olacak büyük ihtimalle. Ufat, şunu al, şunu al, şunu al. Biraz daha ilerleyelim. Hatta şurasını bir kaydet. Şöyle bir koşacağız. Yakında bir ev var. Ev çıktı arkadaşlar. Ev biraz daha çaprazda. Ahşap kulübe. Oraya bir bodozuma şöyle bir dalacağım. Ya şu ağacı şey sandım ya. Sakın. Bak gelirsem vururum. Burada depo sandım tabii gene bir şey olmaz. Temel işlik bana işlikten önemlisi bana silah falan lazım. Yaprak sarma al. Soğan, soğan. Bu dakikası bölümü kaydedip bir sonraki bölümde artık finalli belki de yapacağız. Böyle güzel bir fotoğraf.
Oyunu burada kaydettim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Daha fazla Erzurum oyunu gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Zaten bir sonraki bölümde büyük ihtimalle finali yapabiliriz arkadaşlar. Ona bir bakışı atacağız artık. Kendinize çok iyi bakın. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.